Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Bugün size skinlerimi göstereceğim. Bu benim arkadaşımın hesabı şu anki. Arkadaşımda hangi skinler var? Mavi Tara, Pembe Piper, Tavşan Penny, Büyücü Barley, Öğrenci James, Kırmızı Ejderha Jesse, Barbar Kral Bull, Haydut Colt. O kadar. Abi de Bandita Shelly. Bandita. Bir de diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu hesabımızda Maskot Daryl var. 59 taşı daha demin aldım. Sizin dükkanınızda da vardır. Bunda Büyücü Barley yok. Yazdıkçı Jesse var bunda. Kırmızı Ejderha Jesse. Barbar Kral Bull. O kadar. Şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım bunda bir skinimiz var mı? Hemen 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 2 dakikada.
Somebody order a knuckle sandwich. Bye bye.
Ha, Büyücü Barley'si var.
Just will fix it.
Kırmızı Ejderha Jesse. O kadar, başka yok.
Let's go get it.
Hemen diğer hesaba. Evet, devam ediyoruz.
Let's do this.
Evet, bu hesapta Pandanita var.
Check out my guns. Let's go.
Kırmızı Ejderha Jesse.
Time to blossom.
Tamam, Barley'ninki var. O kadar. Diğer hesabı hemen. Evet, devam ediyoruz. Bu hesabımız en iyisi. Crow var. Crow'u 20 rütbe yaptım. Sonrasında burada Dynamite'ın Aşçı Mike kostümü var. Son şans diye 79 taşı almıştık. Barley'ninki var. Bununki var. Bununki var. O kadar. Başka da yok. Hemen diğer hesap. Evet, devam ediyoruz. Bunu en başta göstermiştim değil mi? Aynen, bunu en başta göstermiştim. Tavşan Penny falan vardı. Hemen 2 dakika bakalım bunun var mı?
This is too easy.
Don't mess with Jess.
Evet, yazlıkçı Jesse var. Barbar Kral Bull var.
Let's get this party started.
Büyücü Barley var.
El Primo is here.
I'll fix this situation.
O kadar. Diğer Evet, bunda Teypli Brock var.
Say hello to my little friend.
Kırmızı Ejderha Jesse, Barbar Kral Bull. Büyücü Barley. Hemen.
Ready for composting.
Ha, İnşaatçı Jackie. Tropik Sprout.
You're welcome.
Evet, hemen diğer hesabı son. Evet, bakın şunda da Rockabilly Mortis var. Bunda da sadece Rockabilly Mortis var. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.